Durakların hepsine gideceğiz ama terörle mücadelede kahraman komandolarımızın Suriye'nin kuzeyinde dokuz teröristi daha etkisiz hale getirildi. Hemen açıklama ayrıntıları getirelim ekranlarınıza. Açıklama Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Teröristlerin Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı bölgelerine yönelik taciz ateşi açtığı ve saldırı girişiminde bulunduğu belirtildi. Bölgede görevli komandoların müdahalesi neticesinde dokuz P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Bakanlıktan yapılan açıklamada durmak yok, yorulmak yok, mücadeleye devam mesajı paylaşıldı. Şimdi de sıcak bir bölgeye çevireceğiz kameralarımızı. Suriye'ye, Tel Rıfat kırsalına gideceğiz. Suriye Milli Ordusu olası harekat öncesinde cephe hattını güçlendirdi. Şimdi işte o noktaya gideceğiz ve haberci arkadaşımız Bülent Çulcuoğlu o kritik durakta bizi bekliyor ve sahadaki tüm gelişmeleri aktaracak. Bülent.
Tel Rıfat hattında.